Nedim Şener, artık zamanı gelmedi mi? Açıklayın ByLock'çu A K P'li bakanları. Hiç beklemediğimiz bir zamanda, hiç beklemediğimiz bir şekilde Fetullahçı Terör Örgütü'nün sır küpü Tarık Kod adlı Alpaslan Demir, yani örgütün kripto haberleşme sistemi Bylock'un lisansı üzerine kaydedilen David Keynes, Türkiye'ye gelip teslim oldu ve FETÖ ile ilgili itiraflarda bulundu. Uzun ve karmaşık bir cümle oldu değil mi? Konu FETÖ, hele hele hepsi kaçmaya çalışırken Bylock isimli kripto haberleşme sisteminin lisansının sahibi FETÖ'cünün teslim olması elbette şaşırtıcıdır. Amacı ne, neden şimdi soruları havada uçuşuyor. iki bin on ikide Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olup adını David Keynes olarak değiştiren Alpaslan Demir tuhaf bir kişilik. bin dokuz yüz doksan yedi yılında FETÖ'den ayrıldığını söylüyor ama teslim olduğu dokuz Haziran iki bin yirmi bire kadar anlattığı tüm olaylar, verdiği tüm isimler FETÖ üst düzey yönetiminden. İstanbul Cumhuriyet Savcılığı tarafından hazırlanmış on altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihli iddianamede Alpaslan Demir hakkında ifade veren herkes dengesiz kişiliğinden söz ediyor. Ama FETÖ'cüler için kullanışlı olma özelliğini hiç kaybetmemiş. FETÖ elebaşı Gülen'le de görüşebilen bir kişi. Örgütün bir dönem FETÖ elebaşı Gülen'den sonra gelen en önemli ismi Kemalettin Özdemir'i de tanıyor, mahrem yapılanmanın önemli ismi Ahmet Hamdi Parlak'ı da. Örgüt içinde önemli bir kişi olduğu, önemli bilgilere sahip olduğu belli. Çünkü Bylock gibi kripto haberleşme sisteminin Apple Store ve Google Play'deki lisansı ve kaydı örgüt tarafından adına çıkartılmış. Dolayısıyla FETÖ'nün on beş Temmuz darbe girişiminden beş yıl sonra gelip teslim olması haklı olarak tuhaf bulunuyor. Belli ki FETÖ içinde birileri Alpaslan Demir'i kızdırmış. Bugün itirafçı olmuş ama yarın ne diyeceği belli olmaz birisi. FETÖ'ye her kızdığında bildiklerinden bir kısmını gazetecilere anlatma yolunu seçmiş. FETÖ imamlarına kızmış ve bildiklerinin bir kısmını gidip Cumhuriyet Gazetesi'nden Hikmet Çiçek'e anlatmış. Bunun üzerine FETÖ'cüler onu karantinaya almış. Baktılar tehlikeli, iki bin bir yılında yurt dışına çıkarmışlar. Bylock konusunda ise Hürriyet'e verdiği röportaj çok tartışıldı. Bylock kullanıcılarının yüzde onu örgütten değil deyince yalan söylediği ortaya çıkmıştı. Nitekim itiraflarında böyle bir oranın teknik tespit değil sadece görüşü olduğunu söyleyip düzeltiyor. Kod adı Tarık. bin dokuz yüz doksan yılında üniversite öğrencisiyken FETÖ mensubu askeri öğrencilere mahrem imamlık da yapan Demir, örgüt içinde Tarık kod adıyla tanınıyor. Alpaslan Demir'i gerçek adı Tarık olan sözde gazeteci FETÖ'cü Tarık'la karıştırmayın.
Demir ifadesinde bir örgüt evinde yaşadığı sorundan dolayı Tarık Toros'un Ankara'da ev imamlığı yaptığı bir örgüt evinde kalmış. Tarık Toros'un örgüt içinde FETÖ mensubu askerlere de mahrem imamlık yaptığı biliniyor. Bylock kullanıcısı da olan ve halen İngiltere'de firari olarak yaşayan Tarık Toros'u en son Kanal Türk'e el konulduğunda C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu kapıda karşılayıp desteği için teşekkür ettiği görüntüleriyle hatırlıyoruz. Alpaslan Demir'in ifadesinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun adının geçtiği bir başka bölüm var. Ayrıca emniyette vermiş olduğum ifademde bahsettiğim Fatih Gürsul isimli Ankara Gazi Üniversitesi Matematik Bölümü mezunu Elazığlı kişiyle bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Hacettepe Üniversitesi Kütüphanesi'nde tanışmıştık. Daha sonra samimiyetimiz ilerledi. Kendisi bana o dönem yapıya ait yurtta kaldığını ve belletmen olarak görev yaptığını söylemişti. Daha sonra Hacettepe Üniversitesi'nde master yapmaya başladı, sonra asistan olarak çalışmaya başladı, doktora bittikten sonra üniversiteyi devam ettirmeyip ilişiğini kesti. Bir müddet sonra İstanbul Üniversitesi'ne yardımcı doçent olarak girdi. Daha sonra C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanı oldu. Artık açıklama zamanı geldi. Alpaslan Demir'in anlattıkları hakkında hazırlanan iddianame ilginç detaylarla dolu. Yalnızca FETÖ mensuplarının kullandığı ve Yargıtay tarafından da FETÖ üyeliği delili sayılan Bylock konusuna ayrıca değinmek gerekiyor. Ayrıca anlattığı bazı kişiler hakkındaki ilginç detaylara sonraki yazılarımda değineceğim. Bu yazımı iki bin on yediden beri gündemde tuttuğum ve hala cevabını aradığım soruyla bitireceğim. Bu soru David Keynes'in anlattıklarıyla değil, doğrudan Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarıyla ilgili. Hatırlayacaksınız, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu iki bin on yedi yılında dört A K P'li bakan ve altmış milletvekilinin Bylock kullanıcısı olduğunu, hükümet açıklamazsa kendisinin bu isimleri açıklayacağını söylemişti. Ben de yıllardır kendisine çağrı yapıyorum ama hala açıklamaya yanaşmıyor. Kılıçdaroğlu'nun FETÖ'cü danışmanı Fatih Gürsul'un yakın tanıdığı olan ByLock'un lisans sahibi FETÖ'cü David Keynes teslim olduğuna göre artık Kılıçdaroğlu'nun dört bakan ve altmış milletvekilinin adını açıklama zamanı gelmedi mi? Nedim Şener. Hilal Kaplan. C H P'nin mülteci politikası hangisi? C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba konuşuyor. Ülkemizde ilk aşamada misafir olarak kabul edilen, daha sonra geçici koruma statüsü verilen Suriyeli mültecilerin büyük bir kısmının ülkemizde kalıcı oldukları kabul edilmelidir. Türkiye bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi'ne koyduğu coğrafi çekinceyi de derhal kaldırmalıdır. Mültecilerin entegrasyonunu sağlayacak bir Göç ve Uyum Bakanlığı mutlaka zaman geçirilmeden kurulmalıdır, ülkelerine geri dönmek isteyenlere yardımcı olunmalıdır.
Mültecilerin kamusal hizmetlere erişimi için belediyeler teşvik edilmelidir, belediye kanununda gerekli düzenlemeler yapılmalıdır. Sığınmacılar çok yoğun insan hakları ihlallerine maruz kalmaktadır. Yoksulluk sığınmacıların en temel sorunudur. Çalışma imkanı bulanların neredeyse tamamı güvencesiz çalışmaktadır. Çocuk işçilik en büyük sorunlarımızdan birisidir. Yaklaşık dört yüz bin Suriyeli çocuk okula gidemiyor. Bu çocuklar derhal eğitim sistemimize dahil edilmelidir. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun ön sözünü yazdı, C H P Genel Merkezi'nin dokuz milletvekilini hazırlattığı Sınırlar Arasında İnsanlık Dramından İnsanlık Sınavına başlıklı raporun basın toplantısındaki açıklamaları okudunuz. Belki beş yıl önce hazırlanmış bir rapor diyeceksiniz. O halde C H P İstanbul Milletvekili Yunus Emre'nin üç gün önce katıldığı canlı yayındaki şu sözleri hatırlatmam gerekir. Bu raporumuz insan hakları temelinde meseleye bakıyor. Özellikle son bölümü C H P'nin politika önerileridir. Göç ve Entegrasyon Bakanlığı kuracağımızı söylüyoruz. İnsanlık onurunu temel alan, Türkiye'nin Cenevre Sözleşmesi'ne koyduğu coğrafi çekinceyi kaldırmasını da gündeme getiren ama burada bir farklılık var. Biz iktidar gibi mültecileri başka devletlere karşı açarım kapıları yaklaşımıyla bir tehdit haline getiren yaklaşımı reddediyoruz. Yunus Bey kendi genel başkanının mültecileri A B ülkelerine değil direkt Esad'ın kucağına yollama sözü verdiğinin farkında mı acaba? Hangi paralel evrende ikamet ediyorlar anlamak imkansız. Hükümet C H P'nin önerisine uyup Cenevre Mülteci Sözleşmesi'ndeki coğrafi çekinceyi kaldırsaydı tüm geçici koruma statüsündekilere aynı Türk vatandaşı gibi muamele etmek zorunda kalınacaktı. Bugün A B fonlarından yararlandığı için hedef gösterdiğiniz garibanlar T C hükümetinin sosyal politika sistemine dahil olup yardım alacaklardı. C H P de kendi vatandaşını değil Suriyeli'yi besleyen hükümet diye ortalığı ayağa kaldıracaktı. Gerçi bugün de kaldırıyor ama yalan haber üreterek. Velhasıl C H P denize girdiği için bile hedef gösterdiği sığınmacıların bu haklara sahip olmasını mı savunuyor? Yoksa C H P'nin Bolu Belediye Başkanı'nın mülteciye yağmurlu havada su yok politikasını mı savunuyor? Mültecilerin ezilseler de kaçak göçek de olsa burada nefes alma hakkını mı savunuyor, otobüslere doldurulup yaka paça yollanmalarını mı? İşin doğrusu C H P'nin mülteci politikası iki aşırı uç arasında gidip geliyor. Anlayan beri gelsin demeye gerek yok. Zira bunun bilinçli bir tutarsızlık olduğu kanaatindeyim. Bu aşırı uçlar arasında salınan söylemlerle hem halkın sığınmacılara karşı daha fazla kışkırtılması hem de hükümetin gerektiğinde insan hakları, gerektiğinde de mülteci politikası noktasında sıkıştırılmasına elverişli bir zemin sağlanmış oluyor. Maalesef yaraya merhem değil tuz olmayı seçen baştan ayağa düşmanca bir politika tercihi söz konusu. Hilal Kaplan.